Ve 90 yaşında babam. 90 yaşında o da bu 7 Ocak okulunda okumuş. Ta köyden buraya gelirlermiş bak o zamandan beri işte. İyi bir okuldu ama işte deprem şeyiyle yıkıldı. Yapılması daha iyi olur yani, bu buranın bir teberiği.
Burası bizim okuduğumuz, büyüdüğümüz okul. Ben burada okudum. Babam gibi burada okudu. Üzüldük, depremde böyle hasar gördü. Yeniden yapılmasını istiyoruz.
Kaç yılında burada okudunuz?
Burası 2004, 2000 yılında buradaydık biz.